Arkadaşlar, yaz mevsimini arkamızda bırakarak kış mevsimine doğru yol alıyoruz. Kış mevsimine girmemizle birlikte de cilt problemlerimiz çıkıyor. Cilt problemlerimiz nelerdir? Özellikle kuru ciltler arkadaşlar. Böyle pul pul dökülürler, sürekli kaşınırlar, sürekli sürekli krem sürme ihtiyacı duyarlar. Gerçekten yorucu bir iştir. Hem maddi hem manevi olarak. İşte Avon sizlere özel muhteşem, özellikle kuru ciltler için muhteşem bir seri çıkardı arkadaşlar. Vücut losyonumuz, derma serimiz inanılmaz derecede çok güzel. Ben de kuru ciltliyim. Bu ürünü kullandım ve gerçekten muhteşem sonuçlar aldım. Birincisi yetmiş iki saat dayanıyor arkadaşlar. Yani sürekli sürekli krem sürmenize gerek yok artık. Ve nemi içeride hapsediyor. Sanki kuru cilt değilmişim gibi. Yani ben bu izlenimi aldım ve gerçekten muhteşem bir ürün. E, eczanelerde derma serileriyle birebirdir. Sadece bir fark var arkadaşlar. Bizim fiyat farkımız. Biliyorsunuz her zaman Avon kaliteyi uyguna gönderir sizlere. Evet arkadaşlar, kesinlikle bu ürünü öneriyorum. Kışa girmeden mutlaka bu seriyi alın diyorum. Hoşçakalın.